Yeni tip çıkarma gemisi Ç159 törenle denize indirildi. Yeni tip çıkarma gemisi Ç-129'un denize indirilmesi Anadolu Tersanesi'nde düzenlenen törenle yapıldı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, törende yaptığı konuşmada Savunma Sanayi Başkanlığı olarak temel amaçlarının güvenlik güçlerinin ihtiyacı olan platform ve sistemleri azami oranda yerli ve milli imkanlarla sağlamak olduğunu söyledi. Görgün, bu amaç doğrultusunda yerli ve milli imkan ve kabiliyetler ile inşa ettiğimiz çok sayıda deniz platformumuz mavi vatanda hizmet vermeye ve vatan bayrağımızı dalgalandırmaya devam etmektedir. Elbette yalnızca deniz platformlarımızı yerli ve milli inşa etmekle kalmıyor, bunu yaparken donanmamızın ihtiyaçlarını karşılamak için yürüttüğümüz projelerde bir yandan teknolojik ilerlemeleri yakından takip ediyor, diğer taraftan geleceğin teknoloji trendlerine ilişkin çalışmalarımıza da hız kesmeden devam ediyoruz diye konuştu. Farklı tipte radarlardan muharebe sistemlerine, elektronik destek ve taarruz sistemlerinden savaş yönetim sistemlerine kadar her türlü elektronik sistemi ve son dönemde dikey atım sistemi ile çeşitli menzillerde füze sistemlerini yerli olarak geliştirmeyi başardıklarının altını çizen Görgün şöyle devam etti. Tüm bu ileri teknoloji kritik sistemlerin ülkemizce geliştirilmesi sayesinde milli savaş sistem ve ekipmanını kullandığımız gemilerimizdeki yerlilik oranını son 23 yılda %20'den %80 seviyelerine çıkarmayı başardık. 25 yıl önce Milgem projesiyle başlattığımız askeri gemi inşa sanayisi yetkinlik atılımımız neticesinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın envanterindeki platformların yenilenmesini ve gelişmiş ülke donanmalarının platformlarıyla yarışır kabiliyete ulaştırılmasını sağlamış durumdayız. Bilhassa son 2 yılda envantere kattığımız çok sayıda deniz platformu projesiyle tüm dünyanın konuştuğu, inceleme altına aldığı, hakkında raporlar hazırladığı ve imrendiği bu başarımızla yetinecek değiliz. Görgün, gelinen nokta itibariyle Türkiye'nin amfibi gemiler, destek gemileri, harp gemileri, denizaltı kurtarma gemisi gibi özel amaçlı gemiler, insansız deniz araçları gibi her türlü askeri gemiyi milli olarak tasarlayıp inşa, donatım ve idamesini gerçekleştirebilen sayılı ülkeler arasında bulunduğunu vurguladı.
Olarak güvenlik güçleri ve inşa ettiğimiz
Şimdi de bu başarıyı milli uçak gemisi ve milli denizaltı geliştirerek taçlandıracaklarını dile getiren Görgün, Türkiye'nin tıpkı insansız hava araçları ve çeşitli diğer alanlarda olduğu gibi deniz platformlarında da sadece kendi ihtiyaçlarını değil, dost ve kardeş ülkelerin ihtiyaçlarını da karşılayan bir ülke haline geldiğine dikkati çekti.
elbette yerli ve milli ihtiyaçlarını karşılamak için
Görgün, Endonezya, Malezya, Pakistan, Nijerya ve Katar gibi dost ülkelere gemilerin ihraç edildiğini hatırlatarak, Ulaştığımız bu başarılar ve kazandığımız kabiliyetler yalnızca kendi ülkemizi değil, dost ve kardeş ülkelerimizin de gurur kaynağı olmaktadır ifadesini kullandı.
bir yandan diğer taraftan. Çalışmalarımız devam ediyor. Radarlardan muharebe
Avrupa Birliği ve NATO üyesi ülkeye gemi ihraç ettik.
sistemlerinden savaş
Haluk Görgün, 2024 yılının son günlerinde Türkiye olarak ilk defa bir Avrupa Birliği ve NATO üyesi ülkeye askeri gemi ihracat sözleşmesi imzaladığını anımsatarak, bu sözleşme kapsamında Portekiz donanmasının ihtiyaçları için 2 adet denizde ikmal ve lojistik destek gemisinin inşasını ülkemizde gerçekleştireceğiz.
elektronik yerli sayesinde
Askeri gemi ihracatında sağladığımız bu başarı ivmesinin artarak devam edeceğine dair umut ve kararlılığımız tamdır diye konuştu.
%80
Dünyanın en büyük amfibi gemilerini Anadolu Tersanesi ana yükleniciliğinde geliştirip 2 adet gemiyi 2017-2018 yıllarında donanmaya teslim ettiklerini belirterek Görgün şunları söyledi.
bakanlığımızın envanteri
Bu gemiler bugüne kadar NATO'nun Turmarfor komuta kontrolü gibi özel görevler başta olmak üzere pek çok görevi başarıyla yerine getirdi.
ülke sağlamış durumda.
6 Şubat depremlerinde depremzedelerin ağırlanması ve tıbbi destek sağlanması noktasında büyük bir görev üstlenerek göğsümüzü kabarttı.
Sayıda formu dünyanın
O kadar ki deprem sonrası dönemde doğan bazı bebeklerimiz dünyaya gözünü bu LST'lerde açtı.
hakkında bu
Gurur kaynağı olan LST'lerin yanı sıra 2009-2013 yılları arasında yine Anadolu Tersanesi'nde 8 adet yüksek süratli tank çıkarma gemisi inşa edildi ve kahraman deniz kuvvetlerimize teslim edildi.
geldi gemiler, özel araçları gibi
Yine bu gemiler de asli görevlerinin yanı sıra Ege bölgesinde yaşadığımız orman yangınlarına denizden müdahalede önemli katkılar sağladı.
milli.
Yüksek süratli tank çıkarma gemilerinin gelişmiş versiyonlarını donanmaya teslim etmek üzere 2024 yılı başında yeni tip çıkarma aracı projesini başlattıklarını anlatan Görgün, projemiz kapsamında Anadolu Tersanesi ana yükleniciliğinde 8 adet gemimizin inşa faaliyetleri devam ediyor. Henüz 2024 yılı başında başlattığımız projenin sözleşmesini Nisan 2024'te imzaladık ve sözleşme imzasını mütakip 10 ay gibi kısa bir süre sonra birinci geminin denize iniş törenini icra ediyoruz dedi. Görgün konuşmasının devamında şunları söyledi. Bugün inişini takip edeceğimiz bu gemiyi kabul testlerini de başarıyla tamamlayıp bu yıl içerisinde deniz kuvvetlerimize teslim edeceğiz. Kalan 7 gemiyi de proje takvimine uyumlu bir biçimde kalan 27 ay içerisinde tamamlayarak donanmamıza teslim edeceğiz. Daha önce başarıyla teslim ettiği 2 adet LST ve 8 adet LCT dışında tamamladığı ihracat projeleriyle de sadece ülkemizde değil dünya çapında da amfibi gemiler konusunda marka haline gelen Anadolu Tersanemiz, bu projeyi de başarıyla tamamlayarak yalnızca üstün kabiliyetli amfibi gemi üretiminde değil, olabilecek en hızlı sürede tedarik konusunda da iddiasını ortaya koyacak ve marka değerini perçinleyecektir. Buna yürekten inanıyoruz.
Milli Savunma Bakan Yardımcısı Bilal Durdalı da yeni tip çıkarma gemilerinin denizlerdeki etkinliği ve ordunun muharip gücünü ve caydırıcılığını daha da artıracağını belirterek, "Milli projelerimize ulaşmış olduğumuz bu noktada ortaya koyduğumuz başarılardan biri olan ve sınıfının dünyada en hızlı gemileri olarak inşa edilen yeni tip çıkarma gemilerimizin aynı zamanda Türk mühendisliğini, yerli ve milli üretimin gücünü bir kez daha ortaya koymaktadır" diye konuştu. Türkiye'nin milli sahil güvenlik gemisi yolda. Türkiye genişletilmiş deniz yetki alanlarında hak ve menfaatlerini korumak ve arama kurtarma faaliyetlerini daha etkin hale getirmek amacıyla yeni sahil güvenlik gemisi projesini hayata geçiriyor. Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda yürütülen proje kapsamında zor hava ve deniz koşullarına dayanıklı 2+6 adet sahil güvenlik gemisinin tedarik edilmesi hedefleniyor. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen çalışmalar doğrultusunda gemilerde kullanılacak tahrik dizelleri ve yardımcı makineler milli imkanlarla geliştirilecek. Yerli motor üretimi sayesinde operasyonel bağımsızlık artırılacak. Mevcut planlamaya göre ilk geminin 2027, ikinci geminin ise 2028 yılında envantere girmesi öngörülüyor. Proje kapsamında iki geminin üretim süreci devam ederken toplam 8 gemiye kadar genişleme hedefleniyor.